Söylüyorsun sürekli? Bir bunları sorgulayın. Önemli olacak. Neyi dilersen onu manifeste edebilirsin diyor. Neyi dilersen onu gerçekleştirebilirsin. Her dileğini gerçekliğe dönüştürebilirsin diyor arkadaşlar. Yeter ki düşün yani. Ya mesela herkes her şeyi düşünemez ya, hayal edemez ya. Biraz o konuda ufkunu geliştirmeyi dene. Hayal gücünü geliştirmeye kendin için daha fazla düşün. Sürekli zaten aynı mesajları ilettim. Yani sen ne istiyorsun? Neyi yapmak istiyorsun? Meleklerinden yardım al da dedik. Ama yani orada bir kendin için bir düşünme önemli. Nasıl bir evde yaşamak istiyorsun? Yani hayata dair. İşte çocuk mu istiyorsun? Kız erkek yani nasıl bir araba istiyorsun? İşte eşin, kocan, karın nasıl olsun istiyorsun? Hayatta neyi yapmak istiyorsun? Mesela ben geçen gün kendime sordum.